Bugün sizlerle Nehir'in istediği bir kişinin yaşını bulacağız. Kimi seçmek istersin?
Teyzem Zehra Topçuoğlu.
Tamam. E, kağıda teyzenin doğduğu ayı ve o ayın sayısını yazar mısın?
Yazarım.
Teyzenin doğduğu ayın sayısı ile ikiyi çarpar mısın?
Çarparım.
Bulduğun sonuca beş ekler misin? O sonucu elli ile çarpar mısın? Bulduğun sonuca teyzenin yaşını ekler misin?
Eklerim.
En son bulduğun sonucu sonuçtan iki yüz elliyi çıkartır mısın?
Çıkartırım.
Bulduğun sonucu bana söyler misin?
Beş yüz kırk beş.
Yani beşinci ay olan Mayıs ayında doğmuş teyzem. Ve şu anda kırk beş yaşında.
Evet.
Hepinize görüşürüz.